Ecmaîn. Ve la yasihul imanu bir-ru'yeti li ehli daris selami limen i'teberaha minhum bi vehmin ev teevvelaha bi fehmin. Şimdi bu rü'yet konusunda biliyorsunuz ehli sünnet görüşü var, Mu'tezile görüşü var, bir de mücessime, müşebbihe görüşü vardır. Biz onları okuduk. Ehli sünnet selef akidesine göre, yani bizim akidemize göre, yani ehli sünnet akidesine göre e, rü'yet nedir? Rü'yet haktır, yani sabittir ehli cennet için. Tamam. E, ama biz ne yapıyoruz? O rü'yetin keyfiyeti ve yani dedik Allah cennette görülecek ihate ve keyfiyet olmaksızın. Bi gayri ihatetin ve la keyfiyetin demiştik. Ve rü'yetu hakkun li ehlil cenneti bi gayri ihatetin ve la keyfiyet. İhate olmayacak, keyfiyet olmayacak. Yani nasıl göreceğiz, ne şekil göreceğiz? Biz bunlara karışmıyoruz. Sadece demek ki Allah Teala cennete, ayette diyor ki cennete görülecek. Müminler ona bakıp onu görecek. Tamam. Ne şekil görecek, nasıl görecek? Haşa Allah Teala aramıza mesafe. Biz onun keyfiyetini, onu bilmiyoruz. E nasıl görülecek? Biz onu bilmiyoruz. Tamam. Ama Mu'tezile e, fırkası ne diyor? Diyor Allah Teala cennete görülmeyecek. Niye görülmeyecek? E diyor çünkü sen desen ki Allah cennete görülecek, o zaman sen Allah'a bir, o zaman Allah görülmesi için Allah bir mekanda olması lazım diyor. E aranızda mesafe olması lazım. E bu da Allah hakkında söylenilmeyecek şeylerdir. Bundan dolayı onlar akidesine göre güya tenzih yapıyorlar. Yani diyor biz Allah Teala böyle şeylere yakıştırmıyoruz. Mesafe mi olsun, Allah mekanı tayin edeceğiz diye bundan kaçmak için kendi fehimlerine göre Kur'an'ı vucuhun yevme idin nadireyi ila rabbiha nazire onu tevil yaptılar. Kendi akıllarınca o ayeti tevil yaptılar. Niye tevil yaptılar? Niye tevil yaptılar? Çünkü yani onlara göre rü'yet yok ya. Hani rü'yet yani Allah'ı cennete görmek olamayacağına göre niye olamayacak? Çünkü dediğim gibi onların delili odur. Mu'tezile diyor ki çünkü biz Allah'ı görsek nasıl göreceğiz? Allah haşa bir cisim olarak mı nasıl göreceğiz diyor. Bu imkansızdır. Onun için diyor biz ayeti ne yapacağız? Tevil yapacağız. Tevil yapacaklar. Yani Allah, yani müminler Allah'a bakacak demek yani Allah bekleyecek. Ya da orada ila ni'am manasına yaptı. Yani Allah'ı Allah'a değil Allah'ın nimetlerine bakacaklar. Bu şekil ayeti ne yaptılar? Ee, ayeti tevil yaptılar.
Peki müşebbihe ne dedi? Müşebbihe, mücessime fırkası diyorlar. Diyor ki kardeşim şimdi Kur'an'da bir rü'yet var. Allah görülecek diyor. Cennete görülecek. Şimdi biz bunu ne yapamayız? Mu'tezile gibi bunu inkar edemeyiz. İnkar edersek o zaman ne olur? O zaman muattile oluruz. Yani bir sürü şeylerden vazgeçmiş oluruz. Yani Allah Teala görüleceğim demiş. Biz diyor yok görülmeyecek. O zaman Allah'ın sıfatlarıdır bu gibi şeyleri biz inkar inkara gitmeyelim diye evet diyor Allah görülecek ama nasıl görülecek? Aynı bir cisim gibi görülecek. Mesafe olacak, bu şu şu olacak, görülecek. Bu da müşebbihe. Müşebbihe ne demek? Mücessime ne demek? Yani Allah'ı bir cisim haline koyuyor. Müşebbihe anladınız mı? Mücessim, müşebbihe ile mücessime aynı şeyler. Yani bunlar ne diyorlar? Evet Allah görülecek ama Allah'ı cisim olarak göreceğiz. Yani bir mesafe olacak, karşıda olacak, bu şekilde görecek. Mu'tezile ne diyor? Mu'tezile diyor ki bizim müşebbihe olmamamız için, mücessime olmamamız için rü'yeti yani Allah'ın görmeyi kökten biz inkar ediyoruz. Öyle bir şey olmaz. Çünkü Allah'ı görürsen o zaman Allah bir cisim olarak olması lazım. İnkar ediyor. Peki ehli sünnet ne diyor? Evet diyor, biz Allah'ı göreceğiz ama bak üç şeyi çıkardık. Biz Allah'ı göreceğiz ama yani görülme olacak. Asli rü'yet var. Görülme olacak ama nasıl olacak? Biz onu Allah'a havale ediyoruz. Allah Teala kendisini bize göstermeye kadirdir. Nasıl şu an bizi görüyor, aynı şekilde kendisini de bize göstermeye kadirdir. Tamam. Ehl-i sünnet de budur. Yani ne dedik biz dedik? Teslim olacağız. Allah Teala demiş ki görülecek, görülecek. Ama nasıl keyfiyetini, nasıl olacak şekil onu bilemiyoruz. Tamam. Ehl-i sünnet öyledir. Onun için bak burada ne diyor? وَلَا يَصِحُ الْاِيمَانُ بِالرُّؤْيَةِ وَلَا يَصِحُ الْاِيمَانُ. İman sahih değildir. Ne iman? Bir rü'yeti, o rü'yet. Yani rü'yetullahi. Peki o rü'yet kime aitti? Li ehlil daris selam. Daris selam yani cennet ehlinin, cennet ehline ait olan o rü'yetullahı iman sahih değildir. Kimin için? Limen i'teberaha bi vehmin. Vehim ile, kurgu ile onu itibar eden. Limen i'teberaha o rü'yete itibar etmiş ama neyle itibar etmiş? Bir vehmin, kurguyla, vehmiyle. Yani Allah Teala bir cisim şekline koyarak. Bak o şekil vehm etti. Demek Allah bir cisim olacak, bir mesafe olacak, ışık olacak ki Allah'ı göreceğiz. Bak bu bu kimin bu kime burada raddi yaptı? Müşebbihe. Tamam. Limen yetebera bi vehmin, çünkü vehimle Allah'ı o şekil kurguladı, cisimle kurguladı. Bu müşebbihe mücessimeyi reddetti. Bu şekil rü'yet de iman sahibi iman değildir. Rü'yet yani tam rü'yet vardır. Allah yani bu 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 şekil olmaz. Yani bu şekil sen e, rü'yete iman etmiş olmaz.
Yani Allah cennette görülecek, müşebbihe diyor. Ama nasıl bir görülme olacak? İşte vehim ile, yani Allah Teala bir cisim şekline koyarak bu şekil, yani bir insana benzetiyorlar. Bu şekil diyor, sen o rüyete iman etmiş olmazsın. Sen burada imanın sahih değildir. Çünkü sen farklı yorumladın. O zaman sen bu ayete inanmış değilsin yani. Sen rüyeti kabul etmiyorsun. Bu iman sahih değildir. Peki Mu'tezile ne yapıyordu? Fehmiyle, aklıyla ayeti tevil yaptı ve rüyeti ne yaptı? İnkar etti. Ev teevveleha, ya da o rüyeti tevil ediyor. Bir fehmin aklıyla onu tevil yapıyor. Ama böyle bir kişinin, böyle kişilerin rüyete biz iman etmişiz. Birisi dese ki mesela, dese ki biz ben evet biz inanıyoruz, itikad ediyoruz Allah cennete görülecek. Peki sen ona diyeceksin Allah nasıl görülecek? İşte Allah Teala işte aramıza mesafe olacak, bir mekan olacak. Yok kardeş, sen iman etmemişsin. O Kur'an'ın bahsettiği o Allah'ı görülmek o, şey, o, o bu değildir. Sen yanlış anlamışsın. Bu, sen iman etmemişsin. Anladın? Ya da Mu'tezile zaten o zaten kabul etmiyor. O zaten fehmiyle o ayeti tevil yapıyor. Farklı bir mana sokuyor. E diyor ki rüyeti inkar edecek ya. İnkar ettiğinden dolayı o ayeti kendine göre yorumladı. Naziretün mana munteziretün yaptı. Ya da ila mana ni'am yaptı. Burada mahat o limen i'teberaha minhum bi vehmin, yani o müşebbihe fırkası. O müşebbihe diyeceğiz kardeşim bu şekil bir itikat olmaz, bu şekil iman olmaz, rüyete iman olmaz yani. Tamam. Darusselam ne demektir? Yani cennet demek. Yani demek ki rüyet kimendir? O li ehli li ehli darisselam o rüyetin sıfatıdır. Yani o rüyet ki el kaineti li ehli darisselam. Yani cennet ehli için, cennet ehline ait olan o rüyet, yani Allah'ı görmek, e, görmeye imanı sahih olmaz. Kimin imanı? Limen i'teberaha minhum bi vehmin. Kurguyla onu itibar etmiş ya da fehmiyle onu tevil yapanların imanı sahih değildir. Rüyet konusunda ha. Tamam. Rüyet misaldır. Sadece rüyet değil, Allah'ın sıfatlarında da öyle. Tamam. Allah'ın diğer sıfatlarında da öyle. Mesela Mu'tezile Allah'ın sıfatlarını ne yapıyor? İnkar ediyor. Onun için Mu'tezile'nin diğer bir ismi nedir? Muattile. Muattile demek yani Allah'ın sıfatlarını devre dışı. Tatil yaptı yani. Onu devre iptal etti. Tamam. Peki e, evet. İşte iman sahih olmaz. La yesihul imanu bi ila ahiri dedi ya. İman sahih olmaz. İlla illa bi terki tevili ve lüzumu teslim. Ancak nasıl iman olur? Rüyete nasıl iman etmiş olursun? Allah cennete görülecek. Bu nasıl bir sahih iman olur? İlla bi terki tevil. Tevili terk edeceksin. Mu'tezile'nin yaptığı gibi. Tevil yapmayacak. Ayeti farklı farklı manada götürmeyeceksin. Tamam. Ya da müşebbehin yaptığı gibi farklı yorumlara gitmeyeceksin. Terk-i tevili, tevili terk edeceksin. Ve lüzumu teslim, teslime lazım olacaksın. Teslim olacaksın. Kardeşim ayet demiş ki Allah görülecek. Tamam. Biz ona iman ettik. Nasıl görülecek? O Allah ve alem. Allah bilir. Allah nasıl kendisi gösterirse kadirdir artık.
Biz ona bilemeyiz. Tamam. Çünkü insan girse haşa Allah Teala bu gibi şeyleri yasaklamış. Hani girmemizi yasaklamış. İnsan girdiği zaman bak müşebbihe girdi, ne yaptı? Allah cisim haline getirdi. Girmeyeceksin. Allah'a teslim olacaksın. Allah nasıl biliyorsa kendini o şekilde gösterecek. Zaten mü- müteşabih ayetler, müteşabih ayetlerin nuzulunun hikmeti nedir? Bazılarını saptıracak, bazılarını hidayete erdirecek. Bir de herkesin anlayacağı meseleler değildir. Değil mi? Yani insan ne kadar acizdir. Allah Teala öyle ayetleri göndermiş ki insan onu anlamakta acizdir. Yani aciziyetini ifade ediyor. Mesela Elif, Lam, Mim gibi ayetler. Bunun sebepleri odur ha. Ve, ve aleyhi dinur rusuli. Ve aleyhi işte bu lüzumu teslim üzerinedir. Dinül müslimin. Yani dinül müslimin, dinül rusuli değil mi? Murselin. Bizim nüshada ve aleyhi dinül rusuli. Yani peygamberlerin, evet asıl nüsha odur. Ve aleyhi dinül rusuli, peygamberlerin dini de bunun üzerineydi. Bak peygamberler bile dalmadılar bu gibi şeylere. Mesela peygamberler ne diyorlar? E, diyelim mesela Hazreti İbrahim Halilullah ne dedi? İzkâle lehu rabbuhu eslim. Rabbi ona teslim ol deyince, Müslüman ol deyince kâle eslemtu rabbil alemin. Yani onlar da hep teslimiyet gösterdiler. Bunlar da böyle şeylere dalmadılar. Peygamberlerin dini de, itikadı da bu üzerineydi. Velem, evet, ve men lem yetevakka nefye ve teşbihe, kim ki kendini sakındırmazsa neyden? En nefye ve teşbihe. Nefi ve teşbihten kendini sakındırmaz. Nefi kimdir Muhammed? Nefi kim yapıyordu? Nefi ediyordu. Mu'teziledir. Nefi ediyor. Yani Allah'ın görmesi nefi ediyordu. Kim kendi işte o nefiden, tabi nefi ediyordu, Allah'ın sıfatlarını da nefi ediyor, rü'yeti de nefi ediyor. Kim kendini bundan korumazsa ve teşbihe benzetmekten Allah'ı mahlukata benzetiyorlar. İşte bu da müşebbihe, mücessime. Kim kendini teşbihten de korumazsa velem yusibi tenzihe, tamam. Ee, evet, velem yusibi tenzihe e, o var mıdır orada? O var mıdır?
Zelle de var.
Ha tamam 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 estağfurullah. Zelle var, tamam. Ben zelleyi görmedim. Zelle cevaptı. Ben şimdi cevabı aradım da. Ve men lem yetevakkan nefye ve teşbihe, kim ki kendini nefilikten E, nefi işte Mu'tezile. Çünkü Mu'tezile nefi ediyor Allah'ın sıfatlarını, Allah'ın rü'yetini, rü'yetullah'ı nefi ediyor. Kim kendi ondan, yani Mu'tezile olmamaktan ve teşbih müşebbihe olmamaktan kendini korumasa zelle ayağa, ayağa kayar. Zelle ayağa kayar. Ve lem yusibi tenzihe, tenzihe de isabet etmiş olmaz. Tenzihi de elde etmiş. Tenzih ne demek? Yani Allah'ı tenzih etmek, diğer e, mahlukatına benzemekten tenzih. Çünkü e, ehli selefin diğer bir ismi nedir? Tenzih. Tamam. Yani onlar tenzih ediyorlar. Allah'ı mahlukatından başka bir şeye benzetmekten tenzih ediyorlar. Bir de tevfid. Tevfid de yani manasını Allah'a havale ediyorlar. Tenzih yapıyorlar. Yani evet diyor. Mesela e, diyelim bir ayeti getir. Mesela yadullahi fevka eydihim. Yani onlar tenzih ediyor. Allah'ın elin, elin bizim yani insan eli olmasında tenzih ediyorlar. İnsan eli gibi bir el olmasını tenzih ediyorlar. Ve tevfid yapıyor. Tevfid ne demek? Yani onun manasını da Allah'a havale ediyorlar. Tevfid ediyorlar. Fe inne Rabbena, çünkü bizim Rabbimiz Celle ve Ala, Celle yani azume ve ala yüksektir, yücedir Rabbimiz. Mevsufun fe inne Rabbena, o Rabbimiz ki Celle ve Ala mevsufun bi sıfati vahdaniyeti. E, neyle vasıflanmıştır? Vahdaniyet, teklikle vasıflanmıştır. Hiç kimseye benzemez. Men'utun bi nu'udil ferdaniye, fert olmakta, tek olmak sıfatıyla mevsuf sıfatlanmıştır. Bu da onun aynı manası. Men'ut yani ne mevsufun bi nu'ud yani bi sıfatil ferdaniye yani vahdaniye. Leysa fi ma'nahu ahadun, hiç kimse Allah'a denk değildir. Leysa değildir. Fi ma'nahu yani Allah'ın manasına, yani Allah'a denk olmakta ahadun hiç kimse değildir. Yani leysa ahadun fi ma'nahu minel beriyeti yani o hatta minel beriyetin beriyetten yani mahlukattan hiç kimse Allah'ın e, manalarından, vasıflarından, denginden değildir. Tamam, hiç kimse ona benzemez. Yani Allah'ın rü'yeti rü'yet olacak. Cennette Allah'ı görmek o insan bir insanı görmek gibi olmayacak. Tamam, o diyor. Leysa fi ma'nahu ahadun minel beriyeti. Mahlukattan bir kişi bir görüyormuş gibi Allah o şekil görülmeyecek. Leysa fi ma'nahu yani fi kuf'ihi yani Allah'ın denginde olmayacak. Hiç kimse minel beriyeti beriyetten yani mahlukattan hiçbir kimse Allah'ın manasından, vasfından, denginden hiç kimse olmayacak. Ona hiçbir şey benzemeyecek. Ve Teala anil hududi vel gayat. Ve Teala Allah yücedir. Anil hududi sınırdan, sınır çizmesinden. Tamam. Vel gayat yani nihayetten, son olma, son sona varmaktan.
Teala anil hududi, yani Allah'a bir sınır çizilir mi? Allah mesela buradadır, burada değildir. Sınırı burasıdır denilmez. Vel gayat, yani bir sonu olmasında, bir nihayeti olmasında burada da Allah bundan da nedir? Yücedir. Allah ondan da münezzehtir. Teala yani münezzehtir. Başka neyden münezzehtir? Vel erkan vel a'da. Erkan aynı şeydir. Ad tefsirdir. Yani azalardan, haşa Allah'ın azasının olmasından da münezzehtir. Allah'ın azası olmaz. Vel edevat, yani alet olmaktan. Mesela bir cisme alet olmaktan. Yani Allah Teala alet olmaktan da münezzehtir. Yani beşeriye ait olan her şeyden Allah münezzehtir. Ve kullu ma hatara bi bali fallahu hilafu zalik. Kalbine gelen her şey bil ki Allah onun hilafı. Allah öyle değildir yani. Kalbine ne geliyorsa zatı hakkında, kalbine ne geliyorsa sen bil ki Allah öyle değil. La tahvihil cihadu sittu. Cihad-ı sitte, yani o altı yön, üst, alt, bu gibi yani yönlerden var ya, altı yön dediğimiz, onu kuşatmaz cihad-ı sitte kesairil mübtediat. O diğer mübtediat yani hadis olan şey, mübtedi yani hadis olan şeyleri cihad-ı sitte onları kapsadığı gibi Allah Teala ne yapmaz? Kapsamaz. Mesela şu an biz bir yöndeyiz. Cihat, benim cihad-ı sitte benim ön var, mesela ön, arka değil mi? Ya sağ, sol bir cihad-ı sitte beni kapsamış. Ben ondan hali olamam. İşte Allah Teala öyle değildir. Allah Teala sağı mı solu mu denilmez. Kâne, Allah varken, sonra haşiyelere bakın. Diyor kâne ve la mekanun. Allah varken mekan yoktu. Ve la hinun ve la zaman. Ne yoktu başka? Zaman da yoktu. Allah varken hiç mekan, zaman yoktu. Kâne Allahu ve lem yekun ma'hu şey. Allah varken onunla beraber hiçbir şey yoktu. Tamam. Allah varken hiç ne mekan ne zaman var. Mekan yok. Cihat, cihat nasıl olacak? Hiçbir şey yok daha. Tamam. Cihat yok. Allahu Teala fil ezel ma kana mine fil cihat. Allah ezelde hiçbir yönde değildi. Niye? Çünkü cihat, cihat yoktu. Yön yoktu ki olsun hatta. Tamam. Çünkü cihat olsa Allah Teala oradan buraya gelir. Değil mi? O zaman intikal olur, tegayyür olur. E tegayyürle intikal da hadis olmanın alametidir. Allah da ondan münezzehtir. Tamam. Evet. Şimdi hulasa olarak bunu bu konuyu bitireceğiz. Hulasa olarak selef akidesi ne demiş? En yusaddikaha ve yufevvide tevilaha ilallahi teala. Orada haşiye gördünüz mü? Ve mezhebu selefi, selefin mezhebi budur. En yusaddikaha tesdikliyor. Ayeti tesdik ediyor. Bu ayet vardı. Yedullahi fevka eydihim. Ayeti inkar ederler mi? Ayet, ayeti tesdik ediyorlar ama ve yufevvidu tevile ilallahi teala. Onun tevilini Allah'a havale ediyorlar. Ama ma'a tenzih yani teşbih. Teşbihten de Allah'ı münezzeh ediyor. Allah O birisine benzemez. Yed yani değil ki el insanın eli gibi. Onu ondan da ne yaparlar? Tenzih ederler. Ve la neştegilu bi teviliha. Selefin akidesi. Teviliyle biz meşgul olmayız. Bel na'takidu enne ma eradallahu teala biha hakkun. Allah Teala bu ayette neyi kastetmişse o haktır. Ve haza tariku ihtarahal Tahaviyyu rahimallah. Nefes kitabımızın sahibi de bu yolu, selef yolunu takip etmiştir. Ama mezhebul halef, Maturidi Eş'ari, ondan sonra gelenler <clears throat> alimler ne demişler? En nuevvilaha bima yeliku bizatillahi teala ve sıfatihi. Allah'ın zatına ve sıfatına layık olan bir şeyle tevil yapmışlar. Ve la neqta'u bi ennehu muradullahi. Ama kesin olarak demiyorlar Allah'ın muradı budur. Mesela yedullah'da ne kastettiler? Kudret. Kesin diyebilir misin? Yed kudret demek. Yani kesin budur diyemez. Çünkü o ya kesin diyemez. İşte hani o şekilde tevil yapıyorlar ama kesin o budur diyemiyorlar ha. Çünkü o muhtemel bir manasıdır. O zanni bir şeydir. E, kat'i bir şey değildir ha. Li'ademi delilin li'ademi delilin yucibul kat'a alel murad. Çünkü muradın bu olduğuna kesin bir delil yok. Yani burada yed kudrettir diye kesin bir delil var mıdır? Yoktur. Kesin yoktur. Ve kalu ve diyorlar ki el murad bi kavli teala ve huve lezi fis sema ilahun ve fil ardı ilahun subutul uluhiyeti fihima la subutu zati. Mesela Kur'an'da ne diyor? Ve huve lezi fis sema ilah. Allah semada ilahtır ve fil ardı ilahun. Allah yerde de, yeryüzünde de ilahtır. Şimdi haşa Allah'a müşebbihelere göre Allah haşa göktedir diyenler var ya, Allah göktedir diyenler var değil mi? Vehhabiler de öyle diyor. Allah göktedir. Sen dediğin zaman huvellezi fis sema ilah, Allah semada ilahtır. E tamam semada ilah. E diyor ve fil ardı ilahun. Yerde de ilahtır. Yani Allah semada mıdır yoksa yerde midir? O zaman biz ne diyeceğiz? Huvellezi fis sema ilahun, yani huvellezi fis semai ma'budun ve fil ardı ma'bud. İlah mana ma'bud, o fis sema ilahına müteallıktır. Burada maksat ne demek? Subutul uluhiyetihi fihima. Subut uluhiyetihi, Allah'ın uluhiyeti fihima fis semai vel ardı. Yani Allah semada ilahtır, yerde, yeryüzünde de ilahtır demek bizzat zatıyla orada değildir. Çıkmıyor, zatıyla orada değildir. Yani Allah'ın uluhiyeti oradadır demek istiyoruz. Tamam. La subutu zati, zatın subutu orada değil. Kema yukalu mesela deniliyor. Fulanun sultanun fil arab vel acem. Falan kişi sultanun fil arab vel acem. Hem Arap hem Acemlerde sultandır. Bak fil Arap diyor. E, o zaman sultan Arabistan'da mıdır? Yani Arapların arasında mıdır? Ya da Acemlerin arasında mı? Zatıyla orada mıdır? Ne demek? Ya saltanatı oradadır demek istiyor. Fulanun fulan sultanun fil Arab vel acem ne demek?
E o da huvellezi fis semai ilahun ve fil erdi ilahun. Fis semai diyor. Semada ilahtır, erde ilahtır. Aynı bu ne gibidir? Fulanun sultanı fil acemi vel arab gibidir. Yani onun saltanatı orada bizzat zatıyla padişah orada değildir. Ve bi kali huve vel kahiru fevka ibadihi. Allah ve vel kahiru. Allah kahirdir. Yani herkesi gücünün altına alıyor. Fevka ibadihi. Kendi kullarının üstündedir. Fevka ne demek? Üstünde. İbadi kulları üstünde. O zaman haşa Allah üzerimizde midir? Allah'a bir mekan tahsis edebilir miyiz? Allah bu mekandadır denilmez. Yani Allah bir mekanda de, demek, bazı alimler de diyor ki sen Allah'a Allah'a Allah göktedir dersen bazı alimlere göre diyor kafir olursun. Eğer ki o ayeti okumuyorsan, yani Er-Rahman alel arş istavanın eğer ki meali değilse, sen ama öylesine dersen ki Allah göktedir dersen bazılarına göre kafir oluyorsun. Çünkü Allah varken hiçbir şey yok, hiçbir şey. Kainatta hani melek bile yok, kalem bile yok, hiçbir şey yok. Allah varken hiçbir şey yok. E sen dersen Allah göktedir, Allah gök olmadığı zaman Allah neredeydi? Değil mi? Onun için mesela bu gibi ayetler, bak müteşabih ayetleri sana okuyorum. وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ. Allah kullarının üzerindedir diyor. E o zaman Allah kullarının üzerinde, o zaman Allah haşa bir mekan. Sen tahsis. Ama bu müteşabih ayet. Tamam. E, selef ne diyor? Bak ne diyor? Onun manasını bak ne diyor? El fevkiyetu. Selef ne diyor kardeşim? Buradaki fevk bizim bildiğimiz o fevk değil. Tenzih yapıyorlar. Tenzih yapıyorlar. Fevk bizim bildiğimiz üst manası değil. Tenzih yapıyorlar ama manası ne yapıyorlar? Allah tevfid yapıyor, havale ediyorlar. Bak el fevkiyetu min haysul kahru vel mekanet. Buradaki fevk yani üstünlük demek ne yöndendir? Min haysul kahru vel mekanet. Mekanet yönünde, yani değer bakımından o yöndendir. La min haysul ulu vel mekan. Bu fevkiyeti mekan değil. Mesela fevkiyeti mekan ile fevkiyeti mekanet arasındaki fark nedir? Fevkiyetül mekan ile fevkiyetül mekanet. Bak mekanet, mekan. Muhammed ne demek arasındaki fark? Fevkiyetül mekan, fevkiyetül mekanet. Mesela fevkiyetül mekan, yani mekan, mekan olarak, bu mekandır. Mekan olarak sen üstüne. Mesela bu üst katta olan kişilere mekan olarak üstümüze denilir. Ama mekanet demek değer yönünden üstümüze, yani başımızdır. Yani bizden üstündür manası. Onun için buradaki fevk-i ibad demek, buradaki fevk ne yönden fevktir? Mekan olarak üstte değil, mekanet olarak. Şimdi sana bir misal vereceğim. Bak diyor, feynola, şimdi eğer ki mekan olarak dersen Allah üsttedir, mekan olarak üsttedir dersen feynola temedduha fi, burada bir medh olmaz ki. Allah burada kendini medh etmiş olmaz ki. Övmüş olmaz ki. Yine Allah üstünde, mekan olarak üstündedir desek, e bu ne, ne olur yani?
Bu bir, bir övgü olmuş olmaz ki. Allah burada kendi övmemiş oluyor. Niye? Çünkü izil harisu kad yekunu fevka sultani fil mekanı. Bazen bazen senin koruman, mesela bir padişahın koruması, cumhurbaşkanının e, koruması bile yekunu fevka sultani fil mekani. Padişahın, yani o cumhurbaşkanının üstünde olabilir. Mesela diyelim korumadır. Üst katta korumacılık yapıyor. Cumhurbaşkanı da aşağıdadır. Yani üst mekan olarak üstte olmak onun büyük olduğunu göstermiyor ki. Cumhurbaşkanından bile koruması onun üstündedir. Ha demek ki o zaman bu ayeti nasıl anlayacak? Fevka ibadi, Allah kullarının üstündedir. Fevk üst demek. Üstündedir ne demek? Burada değil ki mekan olarak bizim üstümüzdedir. Burada mekanet, değer bakımından bize üstün makam. Mesela ne diyoruz biz? Mesela burada şey gibi, mesela komutan diyor ya, asker askerler mesela bu ne diyor? Bu diyor benim üstümdür diyor. Ne demek yani adam onun üstünde midir? Orada o mana kastediliyor. Ha. O benim üstümdür, yani amirimdir demek istiyor. İşte onun için fevkiyet mekan ile fevkiyet mekaneti bilmeniz lazım. Değer bakımından, yenme bakımından, üstün bakımından üsttür. Yani yoksa mekan cihetiyle üsttür denilmez. Çünkü üsttür dersen o zaman burada bir medeh, övgü olmaz. Çünkü bazen zelil olan bir kişi de mesela Cumhurbaşkanından üst mekan olarak ondan üstün olabilir. Ama Cumhurbaşkanı mekanet olarak ondan üstündür. Değer bakımından ondan üstündür. Yani onun amiridir. Burada da Allah Teala onu söylüyor. Yani ibadihi mekane, yani fevkiyeti mekanettir. İşte diyor ve tarikatu selef, selefin yolu eslemu minel vuku'i fi tevili la yekunu muraden. Daha nedir? Daha sağlamdır. Daha sağlamdır. Neyde? Daha neyden sağlamdır? Minel vuku'i fi tevilin, tevile girmekten ki o tevil ki la yekunu muraden. O tevil murad değildir. Yani çünkü kesin bir kat'i bir delil yoktur ki o murattır. Ee, onun için selefin yolu daha sağlamdır. Ama ve tarikatul halef, halef alimlerinin yolu ise ahkamu yani akva, daha kuvvetli. Maturidi, Eş'ari alimleri ne yaptı? Onlardan sonra gelen alimler, bunlara halef denilir. Bunlar bu ayeti tevil yaptılar. Tamam. Yadullahi fevka eydim, yadullahi ne tuttu? Kudretullahi. Allah'ın kudreti dedi. Niye bunu bu bu yolda daha ahkamdır? Ahkam yani daha kuvvetlidir. Niye? Çünkü baştaki insanlara sen meydan okuyabilirsin. Adam diyor ki sen daha Kur'an'ın manasını bilmiyorsun sana diyor. Nasıl bir Kur'an'dır diyor. Kur'an diyor ki ben her şeyi tafsilatla açıklamışım ama sen daha Kur'an'ın ayeti manasını bilmiyorsun. Müslümanlara bunu diyorlardı. İşte bu halef alimleri mecbur kaldılar. Tevil yaptılar. Yetten maksat nedir? Diyor kudrettir. Ama selef alimleri hiç oraya girmedi. Yedi hiç kudretle tefsir yapmadı. Dedi fekratuhu tefsiri. Yani onu o şekil Allah havale etti.
Anladınız değil mi? Selef ile halef her ikisi de nedir? Ehl-i sünnet vel cemaattır. Burada herhangi bir sıkıntı yoktur. Çünkü halef tevil yaptı ama Mu'tezile gibi değil, müşebbihe gibi Allah'a teşbihe gitmediler. Bundan dolayı her ikisi de ehl-i sünnet ve cemaattir. Ama e, Mu'tezile, müşebbihe bu gibi diğer fırkalar bunlar batıl fırkalardır. Tamam. Devam ediyor muyuz? He? Burada duralım mı? Tamam. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. <clears throat>